Herkese merhaba dostlar. Fizyo Cihan kanalına hoş geldiniz. Bugün size bayramda yapmamanız gereken 3 hatadan bahsedeceğim. 1. Yetersiz su tüketimi. Bildiğiniz üzere Ramazan'dan yeni çıktık. Uzun süre susuz açlık süreçler geçirdik. Şimdi de bayramlaşmaya başladık. Her gittiğimiz yerde çay kahveyi bize dayılar. Her gittiğimiz yerde çay çay 5 6 10 bardak 12 bardak. 3 yere gitsen 2 bardak içsen 6 bardak çay eder bes. O yüzden yetersiz su tüketimini unutmayın. Günde en az 3-4 litre su içmeyi unutmayın. Sağlıcakla. Sıradaki hatamız uzun süre hareketsiz oturma ve yanlış postür. Bayramlaşmaya gittiniz. Konuşmaya devam ediyorlar. Hala konuşuyorlar, devam ediyorlar, konuşuyor, konuşuyorlar. Ama baktım bacaklarında böyle uyuşma mı oldu, ağrı olmaya başladı, sızlamaya başladı. De ki ne? Hele ben bir tur atayım da geleyim ha ya. Seni zorla tutacak haller yok. Hemen kalk bir tur at gel. Yani uzun süre hareketsiz kalma. Bacağını oynat. Ondan sonra ayağını oynat. Yani boş böyle uzun süre şöyle durma, gemik gibi durma. Zaten istesen de duramayın ama gene de durmamaya özen göster. Neyse ikinci yanlış postür. Kambur oturmak. Çoğu insan böyle bu şekilde buna alışmış pozisyon. Daha böyle oturuyor. Daha böyle dinliyor. Boynu böyle. Şöyle şöyle. Neyse öyle yapmayacağım. Arkanı sırtını yasladın düz bir zemine. Şu şekil. Hı. Bu. Hareket bu. Omurganın sağlığı için yapacağın hareket bu aga. Neyse. Bir de yerinde çok uzun oturmayın ya. Başka. Sıradaki bayramlaşmaya gidin. Yani abartmayın fazla. Evet. Önümde gördüğünüz üzere her misafirliğe gittiğinizde önünüzü tabağa höyüklerlerse, böyle yanı doldururlarsa işiniz sıhhat. Şu baklavanın her bir dilimi 150-200 kalori. 3 dilim yesen 450-600 kalori eder. Sonra simit. Simit olmamak için yaza girerken sadece simit dış görünüş de değil. Sağlığınızdan olmamak için, kan şekerinizin yükselmemesi için eve gittiğiniz zaman ha benim halim kalmadı ya, üstüme bir ağırlık çöktü dememek için her gittiğiniz yerde ölçülü yemeniz gerek. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Dediklerimi dinlemeyi ve uymayı unutmayın. Allah'a emanet.